Merhabalar, ben diş hekimi Çağlar. Medihaus Cerrahi Tıp Merkezi'nde haftanın 6 günü sabah 9'dan akşam 10'a kadar hizmet vermekteyiz. Son zamanlarda daha fazla yaygınlaşan ve insanlarımızın artık konuda daha fazla bilinç sahibi olduğu ama yine de yanlış bildikleri doğrular diyeyim, onlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Bunların da en önemli bir tanesi kaplamalar. İnsanlar geldikleri zaman boşluklu dişler için yapılan implant tedavilerini genelde sağdan soldan duydukları şekilde hiç mesela eksiği yokken ben implant yaptırmak istiyorum veya dişlerinde bir çapraşıklık veya kırık problemi yokken ben kaplama yaptırmak istiyorum gibi tekliflerle geliyorlar. Bunun en büyük sebebi de etrafından ben yaptırdım, o yaptırmış, güzel olmuş, ben de yaptırmak istiyorum gibi sonuçlar doğuruyor maalesef. Bunun için öncelikle lütfen ve lütfen etraftan yanlış bilgiler almayın. Öncelikle diş hekiminize başvurun ve doğru bilgiyi alın. Bu konuda hemen kısa kısa anlatayım. Bunları çok fazla anlatmıştık ama mesela implant tedavisi olması için ağzınızda eksik dişiniz olması lazım. Kaplama olması için de o eksik dişinizin yerine konması lazım veya çapraşıklık, kırık veya dizaynla ilgili sıkıntılar olduğu zaman bunu kaplamalarla çözebiliyoruz. Burada asıl değinmek istediğim şey kaplamaların çeşitleri. Genelde en güncel kullanılan ve en çok popüler olan kaplamalar 3 şekilde ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi porselen kaplama dediğimiz olay. Bunun daha sonradan çıkan ve daha güncel bir tekniği olan, kendisi beyaz metal olduğu için daha estetik ve daha sağlam görüntü sağlayan zirkonyum kaplamalar. Bu porselen ve zirkonyum kaplamaların ikisi de dişin tamamını çevreleyip diş eksikliklerinde, yandaki boşluk kapamalarda veya kırıklarda en etkili yöntemlerdir. Bunun dışında tekrardan son zamanlarda çıkıp yine çok popüler olan laminet dediğimiz kaplamalar var. Laminetlerde de yandaki boşluklar olsa bile minimum olacak şekilde, eksik diş olmayacak şekilde sadece dişin çapraşıklığı veya görüntü çirkinliğini düzeltmek için kullanılan kaplamalardır. Bunlar için de dişin sadece dört bir tarafı değil, sadece ön yüzeyleri minimal şekilde kesilip o çapraşıklıklar, kötü görüntüler veya renk değişimleri, hafif kırıklar, çatlaklar bu şekilde giderilmektedir. Ama tekrar etmek istiyorum. Sizin ağzınız için, sizin probleminiz için en uygun tedavi ne olacağı ile ilgili muhakkak kendi fikrinizle birlikte uzman bir hekimin, uzman bir kişinin, daha doğrusu uzman bir protez uzmanının bilgisini almanızı tavsiye ederim. Biz bununla ilgili haftanın 6 günü gelen her hastamıza muhakkak elimizden geldiğince bilgisini verip onu aydınlatmaya çalışıyoruz. Bekleriz.